Bodrum'un çocuklar için Bodrum Belediyesi'ne ait Çocuk Parkı, Umutlu Çocuk Parkı.
Nerede?
Halil Tuğra'yla beraber geldik. Şu an kendisi karşımda, arkamda geliyor.
Adam dedi ki ya,
Yan tarafta.
Dediler bu yaptım dedim nerede kaçardım da bakın idaresi vardı.
Evet, arkada Halil Tuğra geliyor.
Orada topladan tabloları açtım. Malzeme de kaçtı. Malzeme de iki lira.
Burayı çok sevmiş.
İki lira işte.
Buraya gelmeyi çok istemiş bugün. Halil Tuğra ile buraya geldik.
Toprak keserim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Geldim yine.
Geldin mi?
He, yine yine tekrardan parkur ve parkur parkur dört bitti.
He.
Parkur beşe geldim.
Öyle mi? Hadi bakalım, ben seni bekliyorum burada. Yoruluncaya kadar. Yoruldun mu gideriz.
Ben dedim böyle çalışıyorum. Ben dedim böyle.